Şanslılar. Gidelim. Hadi sağa. Ben de tam sağa. Teslimat vardı benim için daha iyi.
Evde ses duyduk. Baktığımızda araba şeyin üzerine devrilmiş. Biz zannettik ki orada kenara çekilen bir arabayı komşularımızın bir arabası çekti zannettik ama sonradan gördük ki gelen arabanın üzerine devrilmiş. Ama bence yani önce bir güvenlik koridoru açmaları lazımdı. Güvenlik koridoru önden arkadan kapatıp ondan sonra yapılması lazımdı. Keza yani böyle harfiyat işlerinde yakınlarda da zaten bir vinç düşmesi gibi bir olay da oldu burada zaten. Yani güvenlik önlemlerinin az olduğunu düşünüyorum yani.
Kum boşaltırken devrilmiş herhalde, değil mi?
Evet, bu boşaltırken devrilmiş.
Sürücü yaralı mı?
Yani öyle diyorlar, ben sürücüyü görmedim.
Bilginiz var mı?
Bir bayanmış zannediyorum. Yani yaralı olduğunu söylüyorlar.
Ya, el elle kurtulmuş herhalde, değil mi? Biraz daha önde olsa otomobil.
Yani bence bir 10 santim daha sol taraf, sağ tarafta olsa araç ya da bu kamyonu 10 santim bu tarafta olsa kurtulma şansı da zor gibi görünüyor.